Aman aman hoş geldiniz efendim. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Hearts of Iron 4 Old Europe 1300 modu yılı modunda Macaristan Krallığı oynuyoruz. Bakın Avrupa'nın yeni süper gücü karşınızda arkadaşlar. 2-3 bölüme kalmaz hepsini ters düz edeceğiz. O odak ağacını öğrendim. Zaten çok karışık bir şey yok. Kendi kendime 2 saat oynadım. Şurası bakın şu Avusturya'yı aldım. Sonra buradan Kırım'a kadar geldim. Anadolu'yu aldım falan. Çok süper bir seri yapmıştım kendi kendime. Tabi videosunu çekmedim. Şimdi yeni bir seriye başlıyoruz. İlk önce bu seriye özel güzel bir like hemen video başlar başlamaz atarsanız gerçekten çok iyi olur. Bütün askerleri bir komutana veriyoruz. Asker bakımından iyi durumdayız. 14 division'ımız var. Buradan direkt bizim full kılıç üretmemiz lazım. Daha sonrasında şuradan en temel şeyleri, zaten her oyun aynı şeyi yapıyoruz. En temel şeyleri araştırarak başlayacağız arkadaşlar. Buradan da bir dakika önemli bir şey vardı. Aynen. Süvari çok önemli. Süvariyi de araştıracağız. Ondan sonra inşaata geleceğiz ve ilk başta sivil fabrika basmamız lazım. Buradan sivil fabrikayı inşa edeceğiz. Ulusal odaktan askeri fabrika alacağız. Şimdi şöyle tüm ülkeyi neredeyse ortasına doğru böyle sivil fabrikalarla donatacağız. Ulusal odakta da askeri fabrika gideceğiz gençler ve şuradaki kararlar kısmından şuradaki statü kitabını açmamız lazım. Statü kısmını açmamız lazım. Çünkü orada hayvan kadar bonus veriyor. Oraya altın biriktirmem lazım benim. Şimdi şöyle bir şey var. 2000 kılıç eksiğimiz var. Bunu zaten kendi kendine kapatacak oyun. 150 gün çok da bir şey değil. İlk başta da yine bildiğiniz gibi beklememiz lazım. O yüzden şimdi hızlandırıyoruz. Arkaya da bir magazin müziği veriyoruz. Hadi bakayım. Evet gençler, şöyle bir fokus ağacını sizlere göstereceğim. Fokustan gidip savaş açabileceğimiz ülkeleri gösteriyorum. Burada Carniola diye bir ülke var. Şu anda hep Carniola neden gözüküyor anlamadım. Ama Moldova var. Moldova'yı alabiliyoruz. Bunlar zamanla değişiyor ama ben bunu mantığını anlayamadım. Çünkü ben bugün oynarken Avusturya gözüküyordu. Bu arada göstermem gereken bir şey var. Bohemia Krallığı'nın iki tane vasalı var. Polonya ve Silisya mı diye okunuyor bilmiyorum. Bu ikisi Bohemia'nın vasalı gençler. Bu yüzden Bohemia ile çok iyi gelişme şey yapmam lazım, geçinmem lazım. Bu yüzden hemen bir evlilik patlatıyoruz. Bohemia ile akraba oluyoruz. Bakın ilişkiler artı 65'e yükseldi. Daha sonrasında bildiğiniz gibi burada bunlar birbirlerine müttefik olacak birazdan. Yani ilerleyen zamanlarda bunlar Holy Roman Empire'ın üyeleri olduğu için ittifak kuracaklar. Bohemia ile kötü geçinirsek hepsi bize giriyor gençler. Bohemia ile kardeş gibi geçinmemiz lazım. Daha sonrasında ne yapacağız? Şöyle kılıç almaya gerek yok.
Benim hemen bir yere dalmam lazım aslında. Burada kaç günde eksik kapanıyor? 44 günde eksiğimiz kapanacak. Bu sırada tabii ki de 25 günlük aralarla buradan 3 tane askeri fabrika kazanacağız. Bu kazandığımızlarda kılıç üreteceğiz gençler. Bir tane de konvoy basalım. Yani 10-15 tane konvoy basalım. Ticarette belki lazım olur. Çünkü ilerleyen vakitlerde herkes birbirine girdiğinde düşmanımızdan bir şey alamayacağız. O yüzden deniz aşırı bir yerden ticaret yapabiliriz. Bunun için konvoy gerekiyor. Şimdi ticaret kısmından bakmam gereken bir şey var. Bize ne eksik? Şu anda bizim odunumuz yok, tahtamız yok. Bu eksik. Ama bizim daha odun ihtiyacımız daha çok var gençler. Şimdi benim ilk amacım, ben diyorum ki buradan ilk başta şuradan Sırpları bir alalım. Sırpları bir çıkartalım. Sırbistan İmparatorluğu'na bir tane cephe hattı çizeceğim şu anda ve savaş sebebi oluşturma istiyorum bu adamlarla. Bir dakika, yanlışa bastım. Şuradan kaç gün? Kaç gün? 195 gün. 195 gün biraz fazla. Ben yine de göndereceğim. 195 gün arada dursun. 195 gün kalsın. Bu arada şuradaki devlet bizim vasalımız. Transilvanya Cumhuriyeti bizim vasalımız. Onu da söylemiş olalım. Evet, bakalım zaman bize neyi gösterecek. Bu arada kararlar kısmından, pardon şu kısımdan statüyü açmam lazım. 1350 istiyor. Onu açtığımda zaten param da görüyorsunuz artı %30 bonus alacak. Böyle bekleyeceğiz. Ha bu arada arkadaşlar bakın açıklamayı unuttuğum şeyler var. Bu yapacağımız fokusta hem de ülkeyle ilgili. Mesela biz şu an Katoliyiz gençler. Katolik olduğumuz için nedense bilmiyorum paramıza eksi %5 debuff geliyor. Biz Ortodoksluğa geçeceğiz. Katolik olmayacağız, Ortodoks olacağız. Sırpları zaten otomatikmen tokatlayacağız. Çok güçsüz bir ülkeler. Belki bir iki tane fabrikası vardır, onların üzerine konarız işte, onun için söylüyorum. Ve Bizans'la bir sınırımız olursa güzel olur. Amacım ilk Sırpları almak. Sırpları aldıktan sonra da Bulgaristan. Biz şu anda Batı ile iyi geçineceğiz gençler. Bizim Bohemia ile iyi geçinip bunlardan ittifaklığından güzel faydalanmamız lazım. Biz sonrasında çok büyük bir ülke olduğumuzda, şöyle Balkanları topladığımızda bunlar bize ittifakını, liderliğini bize devrediyorlar. Biz o zaman istediğimiz kişileri ittifaktan atarız, onlara saldırabiliriz. Böyle de bir durum var. Amacım ilk Balkanları toparlamak gençler. Önümdeki tek zor engel Bulgaristan. Bulgaristan Bizans'tan daha güçlü. Yani böyle bir şey olamaz. Bence Bizans'ın daha güçlü olması lazımdı ama Yapacak bir şey yok. Çünkü bu adam modda bunu güçsüz yapmışlar. Bizans'ı. Bizans ileride zaten şunlara girecek. Osmanlı'ya, canlara falan. O zaman bizim işimiz daha basit olacak gençler. Şimdiki amacımız Sırpları almak. Tabi bu sırada bize de savaş sebebi oluşturan insancıklar var mı? Onlara bakacağım. Aa, bunlar ittifak kurmuş mu? Yok şey. İttifak daha kurmadılar ama çok yakındır. Avrupa'ya bir ittifak kurmaları. Şöyle iki tane de bir sivil fabrika alalım gençler. Hiç zararı olmaz. Bu sırada sivil fabrikalarımız da inşa ediliyor. Araştırmalardan şu construction şey işte inşaat açılırsa bizim inşaat yapma hızımız, inşa etme hızımız daha da kısalacak. Bir tane daha fabrika gelmiş. Buna da bir tane kılıca verelim. Kılıç eksiğimiz olmasın yeter. Şu anda asker basmaya niyetim yok gençler. Bayağı bir fabrikaları arttırdıktan sonra 50 Division'a kadar basarız. Şimdilik 14 Division bizi kurtarır. Gayet de iyi olur. Bundan sonra tek süvari basmayı düşünüyorum. Süvariler araştırılsın. Süvari basarsak bildiğiniz Hoi 4'teki motorize gibi hızlı hızlı başkentleri ele geçebiliyoruz. O zaman ikinci magazin kısmına geçelim, hızlandıralım. Macaristan Krallığı'ndan sonra da sizlerle beraber Delhi Sultanlığı serimize başlayacağız. Videoları beğeniyorsanız arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın gençler. Şöyle şu kısımda araştıralım. Benim şu anki amacım fabrikaları en maksimum kapasiteye eriştirmek. Fabrikalardan aldığımız ürünleri arttırmak. Çünkü gördüğünüz gibi burada bir sınır var. Bunu sonuna kadar çekersek günlük 150 kılıca kadar üretebiliyoruz. Bu da bizim için gayet güzel bir sayı. Şimdi Sırp İmparatorluğu'na savaşımız yarısına geldi mi? 111 günü tamamlanmış gençler. Yaklaşık 3 aya yakın bir sürede onlara saldırabileceğiz. Buradan Belgrad gibi önemli bir şehri ele geçirip topraklarımıza katacağız. Bizde azınlık kimler var? Bosna, Hırvatistan, Transilvanya ve Sırplardan birkaç insan var. Bir sorun çıkartmıyorlar şimdilik. Tabi işgal ettiğimiz topraklarda sorun çıkartacaklar. Bunları bastırmamız lazım. Şu ülke hangi ülkeymiş? Venedik. Venedik'le şu an Bizans savaş halinde. Evet. Her oynadığım 1300 modu save'inde Osmanlı kimseye saldırmıyor arkadaşlar. Sonra bir bakıyorum yıl 1303'e geliyor. Bir bakıyorum Osmanlı şunca az toprağında 35 division askeri var. Bu arada geldi Hristiyanlığa geçelim.
35 division askeri var. Bizim Osmanlı serimizi izlemediyseniz kartlardan ulaşabilirsiniz gençler. Bizde 0 manpower vardı. Adamlar 35 division adam basmış. Macaristan'ın kendisine özgü bir fokus ağacı yok gençler. Sadece böyle çevresindeki ülkelere saldırabilme, savaş sebebi oluşturabilme şeysi var. Fokusu var. Böyle devam edeceğiz. Şöyle ne yapalım? Aa bakın 500 altınımız olmuş. Buradan fabrikayı arttıran bir eleman. Fabrika çıktısını artı %15 arttırıyor. Bunu devlete bağlayacağız. Bize çalışsın. Daha sonrasında mancınığı araştıralım. Yavaş yavaştan da şeyleri gördüğünüz gibi üretmeye başladık. Bir dakika, yanlış yer yapıyorum. Süvarileri üretmeye başladık gençler. Bir süvari bölüğüne 1500 kılıç, 1500 mızrak, 1500 de süvari ekipmanı lazım gençler. Bunu at gibi düşünebilirsiniz. 1500 at diyelim biz. 1500 at lazım. Sırpların 3 division askeri var. Bizi zorlamayacaklar. Bizim 14. Bu arada artık Ortodoks mezhebine geçebiliyoruz. Şuradan geçelim. Ve üstümüzdeki debuff kalksın Katolik'ten. Neden eksi 5 veriyor bilmiyorum cidden. Katolik'e niye böyle yapıyorsunuz? Kaç günümüz kaldı Sırplara? Sırplara kaç günümüz kaldı? Sırplara yaklaşık bir ay diyelim. Bir ay kalmış Sırplara girmemize gençler. 40 gün. Üçüncü magazin müziğini de verelim. Evet gençler, artık Macaristan Krallığı olarak Sırplara savaşımızı ilan edebileceğiz. Buradan savaşımızı ilan edelim. Artık Sırplarla savaştayız. Şöyle hızlan şey yapalım. Aktif edelim. Direkt bunları buradan bir yollayacağım gençler. Çünkü bunlar şuradaki askerleri bekleyecek. Aynı anda gidebilmek için. Buradan arkadan sarkalım gençler şunların kafasına. Kafasına kafasına vuralım. Şöyle. Arkalayalım direkt. Bence hiç riske girmeye gerek yok. Buradaki askerlerimi çarpıştırtmayacağım. İttirebiliriz. Yani ittirmemize bir sıkıntı olmaz ama ekipman olarak en az hasar alalım gençler. Bakın arkaya sarktığımızı gördü.
Bu arada araştırmalar geldi. Şuradan hemen en güncel süvari şeyini araştıralım. 4 fabrika ver diyor. Verdik. Araştırma yerinden de kaçırmayalım bunları çünkü ya şöyle 1301'e geldik mi? Gelmedik. Daha var. Şöyle şunları araştıralım. 153 günde çok fazla be. Şu kıyafeti unutmayalım. Zırh önemli. Deri zırh şu anda giydiğimiz şey. Bu çok hızlı. Abi sen fişek gibisin mübarek. Şuna bak be. Bunlar daha hiçbir yerlerini kaldıramadı vallahi. Şimdi bizim buradan gençler süvarileri iyice araştırdıktan sonra şuradaki şeyleri açacağız. Burada süvarilerle ilgili fokuslar var, görüyorsunuz. Ataklarını falan arttırıyor. Şimdi biz buradan devam edelim. Direkt düşürelim ya. Ben niye uzatıyorum ki? Vurun, vurun, vurun. Direkt düşüreceğiz bunlara. Hatta şöyle bir üzerlerine baskı uygulayalım ki isyan etmesinler. Yapacak bir şey yok. Mecburen onu yapmak zorundayım şu anda. Sen de vur şuna. Organizasyonlarını yakıyoruz. Güzel arkada da şu Niş kentini de al. Belgrad düştüğü gibi düşsünler. Vallahi hiç uğraşamayacağım gençler. Belgrad'ı düşürdüğümüz gibi biz buna vuramıyoruz. İkiniz vurun şuna da. Bizim adam teke tek de alamıyor. Hala mı alamıyorsunuz? Ha tamam. Çok iyi. Belgrad şimdi düşecek gençler. Ondan sonra Niş düşecek. Hatta ilk Niş düşecek gibime geliyor. Düş Niş. Haydi. Vurduk Niş'e. Bir division'ları kaldı zaten. Belgrad'ı da yok ettik. Ve Sırpları bize bağlıyoruz. İlk bölümden güzel bir şeyle başladık. Haydi düş. Tamamdır. Başka hiçbir şeyiniz kalmadı. Hadi düş. Aynen. 1800 kılıç geldi. Şimdi bizim burada kesinlikle bunları almamız lazım. Hepsini alacağım. Hiç kusura bakma. Hepsini aldım. Şimdi arkadaşlar bu tekrardan bana savaş ilan edecek. Ben bunu biliyorum. İsyan edecekler. Şöyle bir hat çizeceğim hemen. Bakın hemen gördünüz mü? Bak. Bir de nerede? Bir de nerede isyan ediyorlar? Hadsiz herifler. Ana karamda isyan ediyorlar. En sevmediğim şey arkadaşlar bu modda. Lap diye isyan ediyor ya valla. Bir de bunların hepsinin içinden geçiyoruz gençler ama bakın. Yine de bu en az 5 division asker var orada. En az. Bu arada bir tane daha askeri fabrika gelmiş. En az 5 division'ı var. Nereden buluyorsun sen bunları ya? Koşun beyler, ülke elden gidiyor. Direkt başkenti düşürürsen bu iş biter. Vurun şuna. Vurun şuna. Hepiniz vurun şuna.
Budapeşte'ye girmesinler. Sakın. Tutun ya. Adam niye orada doğuyor ya? Adam niye orada isyan ediyor? Anlamış değilim gençler cidden. Tut şunu, tut, gitmesin. Adamlar keşke şurada beraber yine Belgrad'da, Niş'te falan isyan etseler. Gittiler benim kendi topraklarımda isyan ediyorlar. Ana karamda. Kardeşim kırar mısın şunu? Zor bir şey mi? Kır onun kafasını, kır. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Geçir, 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 geçir. Çok iyi. Mızrağı geçirdik kafasına. Vur şuna. Vur tekrar, vur tekrar. Al orayı. Düşsünler. Tut onu, tut onu, tut, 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 tut. Hadi. Ulusal odağına başlayacağım şimdi. Budapeşte'ye girdiler mi? Adamlar dayandı, dayandı. Budapeşte'ye dayandı. Şöyle raşla evladım sen şuraya. Ulusal odağımızda tekrardan 2 tane sivil fabrika ekleyebiliyoruz. Onu da ekleyelim hemen gençler. Şurada bir tane daha şehir var. Şuna bir sıksanıza beyler. Çok kaşındı. Üçlü beraber üçlü sıkıştırdılar. Aha tamam, düştü. 9000 kılıç efsane. Nereden buldunuz lan? Nereden buldunuz 9000 kılıcı? Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Adamlar 9000 kılıcı nereden çıkarttı? Ver onu bana. Bir daha isyan edersen kafana vururum senin, tamam mı? Bir daha isyan edersen senin. Esyan ne ya? İsyan işte. Bak şuraya bir hat çiziyorum. İsyan ediyorsan önceki Sırp topraklarında isyan et. Bir daha bana şey yaptırma. Düşünsenize Budapeşte'de doğuyorlarmış. Ülke direkt gidiyormuş. GG falan. Vallahi mahvoluruz gençler, mahvoluruz. Fokus ağacımızda da gördüğünüz gibi şöyle buraları yapacağız. 50 fabrikamız var mı? 50 fabrikamız varsa, çünkü bir tane görev vardı. O görevi tamamlayabiliriz. Bu arada bunları asimile edeceğiz hemen. Bir daha isyan etmesinler diye. Görevlerde 50 fabrika ve daha fazla adlı bir sivil fabrikaymış gençler. Kusura bakmayın, ben toplam fabrikası almıştım. 4 sivil fabrika sonra oradan ödülümüzü alacağız. Yıl 1300 hala. Hala 1300. Hala 1300. Bir gitmedin ha. Zaman akıtalım şöyle. Şuradan şunu açalım. Kılıç eksiğimiz yok. 9000 fazlamız var. En sonunda bu Sırpları aldığımızda 9000 kılıç verdiler ya, o efsane oldu. Mükemmel oldu. Şu anda kılıçlarımız devam etsin. İlerleyen bölümlerde zaten çokça asker basacağız gençler. Benim şimdiki amacım şuradaki elemanı almak. Eleman gel.
175 gün yolla. Acelemiz yok kardeş. Acelemiz yok. Bohemia ile ve şu anda bir dakika. Polonya ile ilişkilerimizi geliştirelim. Akraba olalım. Çok iyi. Katoliklerle akraba olduk. Şimdi Ortodoks dünyası bize çok kötü bakıyor gençler. Avusturya, senle de yapalım evladım. Senle de yapalım. Çok iyi. Artı 35. Batı ile fazla ilgilenmeyeceğim. Parça pinçik. Yiyin birbirinizi orada, tamam mı? Orada birbirinizin içinden geçin. Ben Doğu'ya, Balkanları ve Anadolu'yu alacağım. Seri izlenirse Mısır'a akarız gençler. Çok ciddiyim. Tamamdır, şu anda iyiyiz burada. Şu destek ekipmanlarını açalım. Tamamdır gençler. İlk bölümde böyle bir şekil şukul yaptık. Sırpları aldık. İkinci bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.